Balıkesir'in merkezinde Ali Hikmet Paşa spor tesislerini Balıkesir'imizin en az 15-20 sene spor sahalarında sıkıntı çekmeyecekler. Çünkü orası bir kompleks olacaktır. Sırf futbol sahalarında değil, diğer branşlarla da çok güzel bir tesis olacaktır. Büyükşehir Belediye Başkanımız bizim bu hususta amatörlerle ilgili her zaman yanımızda durmaya devam etti ve devam edeceğini umuyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımızı boks ringinde görebilirsiniz, bisiklet sürerken görebilirsiniz. Salonlarda voleybol oynarken, futbol oynarken birçok alanda başkanımızı pistlerde, sahalarda görebiliyorsunuz. Bu bizim için büyük bir şans. Dolayısıyla tabii bunun dönüşü de amatörlere destek olarak dönüyor. Çünkü oradan geldiği için amatörlerin ne olduğunu çok iyi biliyor. Ben tüm kulüplerimiz adına, tüm sporcularımız adına ve il müdürlüğüm adına kendine şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun Sayın Başkanım, var olun.
Tesislerimizin sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Ama bunların hepsinin başında bizim Ali Hikmet Paşa tesislerimiz geliyor. Bütün gençlerin buluştuğu, amatör kulüplerin rekabetini yaptığı güzel bir yer olsun istiyoruz. Bu anlamda biz yola çıktık. Yanımızda Spor Bakanımız var. Şimdi benim bir hayalim var. Balıkesirli insanların artık profesyonel ligde de olmasını istiyorum. Amatör kulüplerimize biz çok destek vereceğiz. Voleybolcularını yetiştirecekler, güreşçilerini yetiştirecekler. Biz onları Balıkesir adına güreştireceğiz. Spor birleştirici bir şeydir. Şimdi arkadaşlar buraya rakam yazmışlar. Ben bunun 15 katını seneye bütün amatör kulüplerimize dağıtacağım. Herkes zihinsel olarak hazırlansın. Yani seneye bütçemiz devreye girdiğinde kulüplerimize çok nakit yardımda bulunacağız. Malzeme yardımında da bulunacağız. Ama kulüplerimizden bir talebimiz var. Aidiyet, şehir aidiyet duygusu, rekabetin içerisinde çocukları yetiştirmeleri. Biz hepimiz bir çatı altında kocaman bir iliz. Farklılığımız gücümüzdür deyip bütün takımlarımızın gücünü şehir gücü olarak dışarıya yansıtmamız lazım. Bugün yapacağımız dağıtımda emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkese de hayırlı olsun diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Böylelikle amatör spor kulüplerimize nakdi yardım törenimizin sonuna gelmiş olduk. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın efendim.